Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Bugün mesela şurada şöyle
Şöyle bir şeyimiz var.
çizgi var. O çizgiden şöyle geçeceğiz hiç değmeden. En alta ulaşınca nasıl geçeceğiz acaba altını?
Altında.
Onu çok merak ediyorum. Başlatıyor. Aman oy, başlıyoruz videoya.
İlk sen geç.
Tamam. Geçtim.
Geçtim.
Arkadaşlar şimdi bir tık aşağı indi. Gerçekten çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, ama bu arada beğenilerinizi ve abonelerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar beğeni atanları veya abone atanlara ben bir tane hediye getireceğim. Hadi atladım ben.
Arkadaşlar sizi
Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayabilirsiniz kendi yatağınıza bağlayarak.
Yani şöyle bir tane ip bağlayıp oynayabilirsiniz. Ama çok sıkı bağlamayın, inmez çünkü.
Evet.
Yani şöyle biraz hafif bağlayın.
Evet.
Atladıysan yapıyorum.
Evet atladım. <laughs> Yavaş yavaş iniyor arkadaşlar.
Çok fazla şu an.
Hadi.
Oh my god. Hadi dersen sana bir ceza.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar. Hadi.
Değmeyeceğim.
Şu an çok güzel bir şey oluyor da. Fatma sen bir videonun başına gel.
Arkadaşlar beğenilerinizi önceden söylediğim gibi bekliyoruz.
Ya da böyle boşuna mı açıyoruz? Güneş vermez var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi geçiyorum.
Hadi bakayım. Ay düştüm arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Hey. Fatma Saye. Nasıl geçelim? Burada istiyor. Ay burada değil.
Arkadaşlar ya gözükmüyorum.
Gözüküyorsun.
Arkadaşlar merhaba.
Geçtim şimdi, sen geç.
Oh.
Uh oh, o ne lan? Uh oh, o ne lan? Uh oh.